Biliyorsunuz İsrailoğulları çok soru sormaktan helak oldular. Çok soru sorarlardı ama amel etmezlerdi. Geldi bir tanesi dedi ki ya Musa dedi, ben dedi çok merak ediyorum dedi. İnsanların en günahkarı kimdir? Dedi ki ben ne bileyim dedi ya. Rabbime sorayım, sana cevap vereyim. Sen dedi peygambersin dedi. Peygambersen bileceksin. İsrailoğulları böyle lanetli bir kavim. Aynı şimdikiler gibi. Dedeler de aynıydı bunların. Bir günde yetmiş peygamberi şehit ettiler. Lanetli bir kavim yani. Allah'ın laneti Yahudilerin üzerine olsun. Musa Aleyhisselam çıktı Tur-i Sina Dağı'na. Ya Rabbi dedi, soruyorlar insanların en günahkarı kimdir diye. Ey Musa, şimdi inince dedi elinde bir çocukla giden adam göreceksin. O adam dedi insanların en günahkarıdır. Musa Aleyhisselam indi. Baktı ki bir adam gidiyor çocukla beraber. Dedi ki bu giden adam en günahkardır. Peki dedi ey Musa dedi, insanların dedi en günahsızı kim o zaman dedi. Böyle soru olur mu? Ama soruyor işte. Peygamber sen bil dedi. Musa dedi ki Mevlam'ın huzuruna çıkınca sorayım. Tekrar çıktığında ya Rabbi dedi, sen en iyi bilensin dedi. Bu soruyu soruyorlar. Dedi ki şimdi dedi inince dedi elinde bir çocukla giden adam göreceksin. O dedi insanların en günah, günahsızıdır. İndi. Baktı ki Rabbimizin en günahkar dediği adam, en günahsız dediği adam aynı adam. En günahkar dediği adam, en günahsız adam. Ya Rabbi dedi hikmetinden sual olunmaz. Sen buna en günahkar demiştin. E şimdi en günahsız dedin ya Rabbi, aynı adam. Dedi ki ey Musa, bu adamın dedi işlemediği hiçbir günah kalmadı. Her günahı işledi. Şimdi dedi evladıyla beraber bir deniz kenarından geliyorlar. Babası sordu, baba şu kumsala bak ne kadar büyük. Bundan daha büyük bir şey var mıdır? Dedi var evladım. Nedir babacığım? Şu denizin damlaları, okyanusun damlaları kumsaldan daha büyüktür. Peki baba dedi, bu denizin damlalarından daha büyük bir şey var mı? Var evladım dedi içi yanarak. Nedir baba deyince, senin babanın günahları okyanusun damlalarından daha büyüktür. Peki baba dedi senin günahlarından büyük olan bir şey var mı deyince, o benim affıma ve merhametime ümit ederek dedi ki var evladım dedi. Seni yaratan, beni yaratan, kainatı yaratan Allah'ın merhameti, mağfireti senin babanın günahlarından daha büyüktür. Deyince izzetim hakkı için onun bütün günahlarını affettim ya Musa, tertemiz oldu. Evet, ne kadar günahkar olursak olalım, ne kadar isyankar olursak olalım, ne kadar hatalı olursak olalım, tövbe kapısı açık cemaat. Allah'a tövbe edelim, Allah'a dönelim, ondan başka sığınacak, ondan başka tövbe edecek, ondan başka yalvaracak hiçbir kapımız yok. Allah tövbe edenlerden eylesin. Amin. İstiğfar edenlerden eylesin. Amin. Hak yolunda yürüyen ve hak yolunda ölenlerden eylesin. Amin.